Miladi 1598 ila 1599 yılları arasında Macar sınırlarında çok geniş çaplı çarpışmalar yaşandı. Devlet-i Aliye askeri imkanlarının çok büyük bir kısmını batı tarafına yöneltmişti. Bu sıralarda Anadolu'da da çok büyük bir isyan çıktı. Kara Yazıcı namındaki bir eşkıya Urfa'yı ele geçirerek burada isyan ve eşkıyalık faaliyetleri yürüttü. Bütün bunların yanı sıra bir felaket daha yaşandı. Hüseyin Paşa namındaki bir münafık Anadolu teftişi vazifesiyle Anadolu bölgesine gönderilmişti. Lakin bu kaltaban vazifesini suistimal ederek rüşvet ve yolsuzluk yolunu tuttu. Yaptığı zulümler sebebiyle Anadolu'da bazı problemler meydana geldi. Bu adam etrafına pek çok insan topladı. Etkileyici konuşmalar yaparak taraftarlarını çoğaltmaya çalıştı. Bu faaliyetler üzerine Karaman mütesellimi olan Mehmet Çavuş komutası altındaki askeri birliklerle beraber Aksaray'a gitti. Aksaray civarında Hüseyin Paşa'nın askerleriyle karşılaştı ve burada şiddetli bir muharebe meydana geldi. Allah'ın tevfikiyle o münafık bu muharebede yenildi. Yenilgiden sonra Urfa'ya kaçarak Kara Yazıcı'yla bir araya geldi. İlerleyen süreçlerde Anadolu'daki Osmanlı birlikleri Urfa Kalesi'ni kuşatma altına aldılar ve kalede bulunan o eşkıyalar teslim oldu. Hüseyin Paşa namındaki o münafık İstanbul'a gönderildi. Ancak Kara Yazıcı namındaki o adam özür dilemesi sebebiyle bağışlandı. Kara Yazıcı'nın teslim olmasına sebep olan şey mühimmat sıkıntısıydı. Elindeki mühimmat savaş için yetersiz. Elindeki mühimmat savaş için yeterli olmadı. Bu sebeple teslim olmuştu. Hüseyin Paşa namındaki o münafık vazifesini suistimal etmesi ve isyan bayrağını çekmesi sebebiyle İstanbul'da idam edildi. Odun Kapısı denilen yerde çengele asıldı. Kara Yazıcı biraz kuvvet elde ettikten sonra yeniden isyana başladı. Eline imkan geçince gene isyan yolunu tuttu. Kara Yazıcı namındaki o eşkıya Anadolu askerleriyle bazı savaşlara girişti ve bu muharebelerde yenik düştü.
Savaştan kaçarak Sivas dağlarına sığındı. Müslümanlar arasında pek çok fitneye sebep oldu. Yaptığı muharebelerde pek çok Müslüman maalesef öldürüldü. Bu adam Sivas Beylerbeyi ile anlaşarak kendinin yaptığı suçların bağışlanmasını istedi ve yoğun bir çalışma sonucunda buna muvaffak oldu. Bütün bunlar olurken Yemen civarında da çok büyük olaylar yaşandı. Bir münafık etrafına adam toplayabilmek için kendisinin Mehdi olduğunu ilan etti. Süslü ve etkileyici konuşmalar yaparak taraftarlarını çoğaltmaya çalıştı. Ayetleri ve hadisi şerifleri kullanarak, yani bunları kötü yönde suistimal etmekten dahi çekinmeyerek etrafına taraftar toplayabilmek için etkileyici konuşmalar yapmaya çalışıyordu. Yani ayetleri ve hadisleri pis çıkarlar uğrunda kullanmak bir insanın yapabileceği en çirkin şeylerden birisi ve %100 münafıklık alameti. Yemen'de bulunan Osmanlı askerleri bu fitne ateşini söndürmek için harekete geçtiler. Allah'ın tevfikiyle o münafığı ve taraftarlarını öldürdüler. Lakin tabii ki maalesef bu ayaklanmalarda da birçok Müslüman öldürüldü. O münafık sebebiyle çok korkunç olaylar yaşandı.